Tahtadan yapılmış bir uzun kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Tahtadan yapılmış bir uzun kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Her yandan küçülen bir oda gibi, duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış. Her yandan küçülen bir oda gibi, duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış. Sanki bir taş bebek kutuda gibi, hayalim içinde uzanmış kalmış. Sanki bir taş bebek kutuda gibi, hayalim içinde uzanmış kalmış. Cılız vücuduma tam görünse de, içim bu dar yere sığmaz diyor. Cılız vücuduma tam görünse de, içim bu dar yere sığmaz diyor. Geride kalanlar hep dövünse de, insan birer birer yine giriyor. Geride kalanlar hep dövünse de, insan birer birer yine giriyor. Ölenler yeniden doğarmış gerçek, tabut değildir bu bir tahta kundak. Ölenler yeniden doğarmış gerçek, tabut değildir bu bir tahta kundak. Bu ağır hediye kime gidecek? Çakılır çakılmaz üstüne kapak. Bu ağır hediye kime gidecek? Çakılır çakılmaz üstüne kapak. Bu ağır hediye kime gidecek? Çakılır çakılmaz üstüne kapak.